Herhalde bir toplu fotoğraf olayı. Nerede çanta? Getirmez.
Elimizde geçen seneden kalan çok güzel bir iskelet kadro var. Elimizdeki kadro zaten değerliydi. Üzerine de yeni gelen arkadaşları yönetim kurulumuzla beraber çok iyi bir şekilde istişare ederek teker teker bünyemize katmayı hedefliyorduk. Şimdi yavaş yavaş geliyorlar. Daha transferde %40'lık bir mesafe aldık, %50'lik mesafe aldık. Daha bir %50'lik dilim olduğunu da düşünüyorum. Her mevkiye ikişer tane oyuncu istedik ve her oyuncunun da aynı seviyede olmasını istedik. Çünkü geçen sene kadro derinliğinden dolayı biraz muzdariptik ama bu sene bunu çok doğru bir şekilde, doğru bir kadro mühendisliği yaparak yolumuza devam etmek istiyoruz. Geçen sezon için kendi geldiğimiz dönemden bahsedersek bana göre güzel bir sezondu. Çocuklar ve bizler gerçekten çok samimi bir şekilde mücadele ettik. Neticesinde ilk turda elenmemize rağmen ortaya çok karakterli bir oyun, bir mücadele koyduk. Onu biliyorum. Oyunculara da zaten teşekkür ettim. Elimizdeki kadronu en iyi şekilde değerlendirdiğimizi düşünüyorum. Ama bu sene inşallah daha güçlü bir Sakaryaspor olarak, hedefe daha emin adımlarla giderek. Çünkü herkesin seviyesi şu anda aynı seviyede, herkes 0 puanla başlayacak ve yarışa başlayacak. Sakaryaspor zaten isim olarak hep bir hedef takımıdır. Yarışmacı bir takımdır. Allah'ın izniyle biz de bu sene bu yarışmaya daha da fazla katkı sağlayacağız. İlk baştan itibaren, sonradan değil de yarışmaya katılmaya, ilk baştan itibaren yarışmanın içinde olan bir hüviyette olacağımıza inanıyorum. Tekrar söylüyorum, çok güçlü bir Sakaryaspor olarak gelmek istiyoruz.
Haber yok.
Otur kalçaya.
Attı mı? Diğer grup başla. 3'ü attı, başla.